Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta ikinci videom oldu. Çok mutluyum. Bir sınavımı daha yazdım. İnşallah iyi bir not alırım. Yani İngilizce'de çok korkuyorum. İngilizce'de kesin yani hiçbir şey başaramadım yani çünkü hep e, arkadaşımla yeni yılda ne yapacağım, ne yapacağım derken haberlerde yeni yılda hiçbir yere çıkamayacağımız açıklandı. Allah'ım ne yapacağım derken hemen aklıma video çekmek geldi. Hem arkadaşlarım da mutlu olur. Arkadaşım izliyormuş. Yani bilmiyordum. Yani çoğu arkadaşlarım izliyor. Bir, bugün bugün bir haber aldım. Bir arkadaşım izliyormuş. Mutlu oldum. Evet, yani sonra da bir gün <clears throat> Ay Allah'ım ya, odam yeni yani göstermemek için kendimi zor tutuyorum arkadaşlar. Yani odam yepyeni, yepis yeni, yani her şey yeni, yatak yeni, dolap yeni, masa yeni. Ee, perde daha yeni değil <laughs> ama bana yeni dendi diye. <laughs> Yeni değil ama yani yeni olacak. Yani çoğu şey yeni, bir tek perde yeni değil. Cam da yeni bu arada. Ee, duvarın rengi de yeni ve bir de mavi. En sevdiğim renk mavi olduğu için mavi seçtim. Aslında benim sevdiğim bir renk yoktur. Yani ben ayrım yapmam ama yani duvar olduğunda yani mavi e, her şeyden önce gelir. Çünkü yani e, tahtanın rengine de iyi uydu bence. İyi, güzel bir renk seçtim. Kusura bakmayın arkadaşlar, bazen esniyorum ama yani biraz yani uykum var. Bunu da hemencik çekeyim dedim o yüzden. Birazcık acele bir video oldu. Yani böyle hep anım aklıma gelince böyle bir video çekeyim dedim. Günümü falan anlatayım dedim. Yarın arkadaşlarıma hediyelerim var. Ee, inşallah sevinirler. İnşallah bir ikisi de beni affeder. İkisiyle affedi, ikisi affetti beni. Yani birisi affetti. Diğerinde yani daha e, öyle bir söz duyamadım. Yani iyiyiz dediğini duydum geçen hafta. O bana yetti. İçime su serpildiği için. Su serpildi mi? Serpildi. Yetti. Yeter artık, gidiyorum. Tabii ki hayır, gitmiyorum. Ee, gitmek istemiyorum ama yani bir iki kişi yani bir birkaç gündür beni git diye, yani defol git bunların hayatından diye zorluyor. Bakacağız Ocak ayına kadar. Bugün kağıdı almaya gitmiştim ama sonradan konuştuğumda yani birazcık gözüm korktu. Yani tüm parayı sonra onlara geri iadeyken yani o tüm semester'ı da ödemem gerekiyormuş. Ben çıkıyorum, niye semester ödeyeyim abi, yani çok saçma bir şey yani, anlıyor musunuz? Ama neyse, sonra velhasıl düşündüm, taşındım. Ben çıkacağım dedim diye. Sonra da merdivenlerden inerken dedim ulan mal mısın, nereye gidiyorsun Allah aşkına, seni alacak başka okulum var ya diyorum. Hele ki bu okulda yani böyle güzel bir yer edinmişken, bir sürü arkadaş edinmişken buradan nasıl gideceksin dedim.
Sonra da o kızla konuşmaya çalıştım. Allah'ım bir görün. Abo! Böyle kin yok. Allah kahretsin dedim. Konuştuğuma pişman oldum. Ağzımı açtım, yumdum gözümü, açtım ağzımı, konuştum. Yani böyle ne yapıyorsunuz, ne bu hal tavır dedim. Kız otobüste anamı ağlattı. Yani anamı ağlattı değil, anamı ağlattı abartılı oldu. Yani böyle beni yerin dibine soktu desem daha iyi olur. Çünkü anam yoktu yanımda, ağlayamadı. <laughs> Bugün çok esprili bir gündeyim çünkü arkadaşım var ya beni sevdiğini gösterdi. Biri benim elimi sıkarsa beni seviyor demektir. Ve benim yanımdan asla gitmiyor demektir. Evet. Ay bunu başardım ya. Allah'ım Allah'ım. Adak adamıştım. Adak adamıştım. Kankacığım seni seviyorum diye bağıracaktım ama yani böyle bir şeyi dışarıda yapamayacağıma göre hmm, YouTube'da yapayım dedim. Kanka seni seviyorum. Sana da çok güveniyorum. Ve bugün bana bir şey e, sorunun var mı? Ne oldu seni? Seni ne sıkıyor diye sorduğun için sana çok teşekkür ederim. Benim için önemli birisin kanka, bunu bil. Yani eskisi gibi artık böyle takık değilim. Şimdi kızlara taktım o yüzden. <laughs> Hayır, kızlara takmadım tabii ki. Onların beni sevdiğini biliyorum. Çünkü kız daha geçen gün söyledi. Biz zaten arkadaşız kanka diye ama ondan bahsetme falan diye. Ama o diğer kız Allah kahretmesin. Bugün beni gördü, insan bir selam filan verir. O da yok. Hemen bağırıyor diyor. Çık git, seni istemiyoruz diye bağırıyor. Ben de gideceğim işte yani, bakalım yani. O parayı da öderim yani. Benim dört yüz euro var ya. <laughs> Doğum günümde de iki yüz euro koyarlar. altı yüz euroyu öderim. Sommada gitmeyeceğimin parasını ödüyorum. Hani manaysa. Onu da öderim. A, eşyalarımı alırım. Anahtarı oraya koyarım derim. Hadi ben gidiyorum arkadaş. Buradan bir devran geçti diye. Çıkarım. Hayatımı yaşarım. Tövbe bismillah. Yani bazı insanlar diyeceksin ne yapacaksın? Tövbe yarabbi ya Resulallah. Bir şeyler yaparım ya. Her bir her bir kapı açılır ya abi. Her bir kapı açılır ya. Yani öyle öyle e, kendimi motive etmeye çalışıyorum. Yani iyi düşünmeye çalışıyorum. İyi düşün dedim, iyi şeyler olsun. İyi düşündüm, iyi şeyler oldu. Arkadaşım benimle başladı. Allah'ım kaç kere söyledim. Vallahi o benimle tüm kontağını kesseydi var ya, Allah derdim. Ve üzülürdüm. Başka bir şey yapamazdım. Üzülürdüm. Çünkü em, eskiden onlara çok em, Druck ne? Bas, baskı yapardım. Artık yapmıyorum. Merhaba merhaba ilişkisinden kanka el vermeler başladı. Eee, eee, aileme selam söylüyorlar bazı insanlar. Yani çoğu kişi söylüyor ama yani çoğu kişiyi tanımadığımdan, daha bu sene tanıdığım için birinci sınıfta olan arkadaşlarım falan filan. Yani henüz öyle bir şey demiyor. Yani ben de anlamadım nasıl hemen birinci sınıfla kaynaştım. Herhalde auramdan dolayı herkes benimle arkadaş olmak istiyor galiba.
Arkadaşımla nasıl tanıştığım videosunu da atacağım Türkçe kanalıma. Aslında atmıştım diğer kanalıma ama Almancaydı. Ama bunun Türkçesini de çekeceğim. Aklıma şu an geldi. Çekmedim, çekmeyi unuttum. Çoğu videolarımda bu kanalda ondan bahsettim. on altı aboneye herkes hep ondan bahsettim. Kusura bakmayın arkadaşlar. O zaman e, gerçekten ha bitmiştim. Yani onu kaybetmekten acayip korkuyordum. Yani böyle onun yanında yani metronun önüne dikilip kolumu açıp e, ölmeyi bile istemiştim. Beni kendisi geri çekti. Sağ ol canım benim bu arada. Seni tekrardan çok sevdiğimi söylemek isterim. Çok seviyorum seni. Sonra işte olaylar oldu. Ama bunu size başka bir videoda anlatacağım ya da hiç anlatmayacağım. Çünkü bu birazcık özele giriyor. Özele giriyor. Gerçekten özele giriyor. Geçen hafta bana öyle bir laf söyledi ki ama onu da sonraki videoda söyleyeceğim. Çünkü yani artık yatma vaktim geldi. Yarın sabah beşte falan kalkmak istiyordum. Yani daha saat geçti geçti geçecek derken saat kaç Allah'ım? yirmi üç kırk dört. Hmm. Aslında o kadar geç de değilmiş. Yani üf, bir video daha çıkar diye. Şey hayır. O videomu yarın çekeceğim. Allah'ım ya burası çok ışıksız gibi geliyor bana. Bu arada da bu arada. <laughs> İşte yani artık arkadaşlarım benim katımda. Yani artık derken yani şimdilik bakalım yani Noel'den sonra ne olacak? Okula geri dönecek miyiz? Geri döndüğümüzde yani aynı katta olacak mıyız? Grup halinde mi gideceğiz? Ne olacak diye bilmiyorum ama bildiğim tek bir şey var. O da Viyana'nın tekrar turuncu rengine dönecek olması. Korona, e, korona lambası turuncuya dönüyormuş ama diğer her yer daha kırmızı olacakmış. Bilmiyorum, bugün gözüme kaydı. Çok sevindim. Çığlık atacaktım. Hayır, tabii ki abartıyorum şu anda. Çığlık atmadım. Atmam. Yani sevindim yani güzel bir sevindim yani Viyana normale dönüyor falan filan. Yani ben Viyana'da yaşıyorum. Niederösterreich'te tanıdığım da var. Onlara da üzülüyorum. Ama ben kendi sağlığımı düşünüyorum. Ondan sonra arkadaşımın sağlığı, ondan sonra ailemin sağlığı. Kanka bak. Arkadaşlarımın sağlığı diyorum. Hepinizi diyorum. Seni de diyorum. Canım arkadaşım. Dostum. Biraz abartılı oldu ama yani ne yapalım yani ben arkadaşlarımı abartılı bir şekilde seviyorum. Yani böyle do, yani dost değil, kanka değil, arkadaş değil. Sanki öz abimmiş gibi ve taşınmış gibi bir his var içimde böyle. Yani öyle o kadar çok seviyorum yani. Ve evet işte sonra size Hof'ta ne yaptığımızın anılarımızı da anlatacağım. Hof'ta ne olduğunu. Yani böyle em, karantinada yani bir ay boyunca ben okula gitmedim. Tüm Kasım ayında yani evdeydim. O dönemi de anlatacağım size, nasıl dersleri anladım, nasıl dersleri anladım, yani nasıl daha alıştım falan filan diye onu da anlatacağım size arkadaşlar. Merak etmeyin.
Yani güzel olacak bence. Yani inşallah bu sınıfı da geçerim yani. Evet, yani okulla ilgili birazcık konuştum. Arkadaşlarımdan bahsettim ve ay gerçekten çok mutluyum. Birisi benim videomu beğenmiş. O inşallah o kişidir. O kişi de değilse yani zamanı yok diye yani ben anlayışla karşılıyorum. Hiç kimseyi sıkmıyorum artık bu sene. Öyle bir öyle bir hedef alındım kendime. Kimseyi sıkmayacaksın Devran dedim okula girer girmez ve kimseyi sıkmadım yani. Yani geçen hafta tamam aynı kattayız arkadaşımla. O doğru da yani bir şey sormak için gittim. Çocuk sıkıldı. Haklı. Hak veriyorum sana kanka, yani haksız değilsin. Sonra ben senin yerine koydum kendimi. Ben de olsam ben de sıkılırım. Yani yanına gelen hep bir çocuk. Ya çocuk değil. Ya on sekizime giriyorum adam. Yanına gelen hep bir adam. Kanka ne haber? Yani seni zaten tüm gün görüyor. Orada burada tuvalete elini yıkarken görüyor yani. Koridorda görüyor. Orada görüyor. Yani niye her sene sefer merhaba diyorsun diye düşündüm ve haklıyım. Haklısın. Pardon, haklısın. İşte evet, yani uzatmak istemiyorum. Yani dersimden gidiyor bu zaman yani. Daha hediyelerimi hazırlamam gerekiyor. O zaman yatabilirim. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Hediyelerimi daha hazırlap bitirmedim ama arkadaşımın arkadaşımın hediyesi tamam. Yarın ona vermek için okuldan eve, okuldan eve doğru gideceğim. Ee, sonradan e, yarın ÜFA var. ÜFA ne demek? Übungsfirma Almanca'da Übungsfirma. Türkçesi e, çalışma firması yani prakt e, yani şey çalışma firması gibi yani orada böyle gerçek bir firmaymış gibi orada böyle işler yapıyoruz. Diyelim ki em, muhasebe muhasebe bölümü var, e, sekreterlik bölümü var. Böyle bir sürü bölüm var. İşte orada çalışıyoruz. Yani çalışıyoruz gibi yapıyoruz. Böyle bizim aslında kitaplarımız var da böyle onları satıyoruz da ama aslında satmıyoruz. Onu böyle satıcı bir şey değil. Böyle internet üzeri böyle sanal bir şey. Bitcoin diye satıyoruz diyormuşum. Şaka tabii ki Bitcoin değil. Bitcoin olsa ben okula mı olurum? Hayır. Evet, zenginlik neyi getirir ve neyi kaybettirir diye bir video çek çekeceğim. Aklıma şu an geldi. Evet arkadaşlar, o video bu hafta gelecek. Evet işte yani dediğim gibi işte o firmaya gitmem lazım. O firmada iki saat kalıyorum korona yüzünden. Aslında dört saatti. Ama artık yani iki saat sonra arkadaşlarımın sınavı var. Var dediler. <laughs> Yok, gerçekten var dendi. Ya arkadaşım dedi. Bir arkadaşım bahsetti bugün. İşte evet. Yani hediyelerimi ona vereceğim. O da sınıfa dağıtacak. İnşallah beğenirler. Çok manidar bir hediye. Yani ben ben olsam saklardım. Kankalarım, arkadaşlarım, canlarım, benim ciğerlerim, sizi çok seviyorum.
Eee, birazcık ezik gibi oldu ama yani gerçekten sizi seviyorum. Sizi kaybetmek istemiyorum. Sizi kaybetmek istediğim en son şey. Evet. Ve inşallah bu hediyemi beğenirsiniz ve ömür boyu saklarsınız diyorum. Ne diyeyim? Numaranız var, görüşebiliriz ama yani bazıları için bu şu anda geçerli değil. Haklı sebeplerden ötürü. İşte yani bu YouTube videoyu çekmemde yani mutluluğumu paylaşmak istemiştim ve birazcık o kızlar hakkında konuşmak istemiştim. Çünkü yani ne arayıp ne soruyorlar. Yani ben birkaç gün WhatsApp'tan çıkmayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Kız demişti sen kaza geçirsen ben koşa koşa gelirim demişti. Yapardı galiba zaten. Ee, işte göreceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Yani merak etmeyin, kendime bir şey yapacak değilim kız bana gelsin diye. Hayır, asla. Şey yani göreceğiz der ki yani böyle nasıl yani ilişkimiz nasıl devam edecek onlarla, onu demek istemiştim. İkisi, iki tanesiyle aram iyi oldu, iki tanesiyle aram bozuldu. Bu ne ya? Şeytan üçgeni gibi, tövbe haşa bismillah. Tövbe estağfurullah. Ama yani bugün arkadaşımın iyi olumlu bir şey aldım ya. Olumlu bir yani geri dönüş aldım. Çok sevindim. Acayip sevindim var ya, rüyalarımda rüyalarımda mutlu olduğumuz oluyordu yani tüm o onun tüm sınıfıyla ama bu, bu derece mutluluk bilmiyordum hiç tahmin etmezdim. Hem böyle bir hızlı gelişti. Ben de anlamadım arkadaşlar. İşte en garip şey o zaten. Yani neyse, diğer videoda devam anlatırım nasıl tanıştığımızı. <laughs> İşte evet arkadaşlar, her güzel şeyin de sonuna geldik. Bunun da sonuna geliyoruz inşallah yani şimdi. Yani lütfen videoyu basmayı, lütfen like'a basmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve bu videoyu sonuna kadar izleyin. Sonuna kadar izleyin. Emek var bu videoda. Akşam on birde çekiyorum, izleyin ayol. <laughs> Yani işte evet, dediğim gibi emek var gerçekten yirmi üçte yani kimse bunu yapmaz. Hele de benim okulum varken video çekmeye devam ediyorum. Aksatmamaya çalışıyorum. Lütfen kanalıma devam izlemeye ve abone olmaya devam edin. İle yine on üç euro biriktirdiğimde e, o programı alacağım ve o yine onlarla o programla kesip biçmeyi düşünüyorum videolarımı. İşte evet. Evet gerçekten şimdilik bu kadar. Abone olun, like atın ve lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlarıma ayrıca öpücük yani. Sizler özelsiniz. <laughs> İşte evet. Bu kadar. Görüşürüz.